Herkese merhaba. Yalı Çapkını dizisi heyecan dolu bir bölümü daha geride bırakırken gelecek bölüm merak konusu oldu. Baba olduğunu duyan Ferit bu durumu nasıl karşılayacak? Seyran, Pelin'in geri geldiğini ve hamile olduğunu öğrenecek mi? Öncelikle Pelin'in bebek sürprizi Ferit'i allak bullak edecek ve kafasını çok karıştıracak. Kazım ise duyduklarından sonra küplere binecek ve Sultan'la hesaplaşmak için onun yalıya getirilmesini isteyecek. Ferit de İfakat'tan Sultan'ı yalıya getirmesini isteyecek. Tüm bu olanlarla baş edemeyen Ferit, Abidin'i de alıp kendini dışarı atacak. Gece beklenmedik gelişmeler yaşanırken Seyran'a da en büyük destek Gülgün'den gelecek. Sultan'ın yaptıklarını öğrenen Halis Ağa da bunun hesabını İfakat'tan soracak. Sultan ile birebir hesaplaşan Kazım duyduklarından sonra konuyu kapatmaya karar verecek. Bu esnada Kaya ile Suna beraber bir gün geçirecekler. Ferit baba olacağı haberini sindirmeye çalışırken Pelin'in ise kafasında yeni planlar olacak.